سلام دوستان، روزتان بخیر، چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ به نام خداوند جان و خرد. Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugünkü dersimiz e, Hafız-ı Şirazi'nin e, divanından bir gazel. Gazeli Şumare-i Duvistu Pencahu Penç, yani iki yüz elli beş numaralı gazel. Şimdi bu gazele geçmeden önce e, kelimelerimize şöyle bir göz atalım. Evet. İbrami rakib, rakibin ısrarı. Er, eğer anlamında, eğer şeklinde e, sözlükte. Baz ameden geri dönmek. Bazi oyun. Berkenden e, kökünden sökmek, kökünden söküp atmak. Bes, çok. Beit, uzak. Bunyat, temel, esas. Bih, iyi. Biyaban, çöl. Perde, perde ya da bu şiirde tabi e, gayb alemi. Pinhan, gizli. Tabuvet, olduğu sürece, oldukça. Tar, karanlık. Çetrigul, gül şemsiyesi. Çun, madem ki. Hari mugeylan, deve dikeni ya da mugeylan dikeni. Hudayı halgerdan, her şeyi değiştirebilen Allah. Haternak, tehlikeli. Halvet, halvet, tenhalık. Diğer sütunumuz. Dil bedmekon. Bu bir kelime değil tabii. İçerisinde geçen bir öğe. E, gönlünü hoş tut. Duruzi, iki günlüğüne. Doğru gerdun, feleğin çarkı. Doğran, felek, devran. Saman, düzen, yolu yordamı, bir hale yola girmesi. Serzeniş kerden, sitem etmek, eziyet etmek ya da kınamak anlamlarında. Sırrı gayb, gaybın sırrı. Seyli fena, yokluk seli. Şuride, perişan.
Gam horden üzülmek, kederlenmek, gam yemek, dertlenmek. Gam dide gamlı, kederli, üzgün. Firkati canan, sevgiliden ayrı kalmak, sevgilinin ayrılığı. Kadem zeden, yürümek, adımlamak. Keştiban, kaptan. Kulbe-i ehzan, hüzünler kulübesi, yani insanın kalbi. Kunci fakr, fakirlik köşesi. Kenan, Kenan diyarı, günümüzdeki Filistin. Gerçi her ne kadar. Gumgeşte kayıp, kaybolmuş. Murg-i huşhan, güzel öten kuş, bülbül. Maksat, hedef, varılacak yer. Menzil, konak, içinde bulunduğumuz durum. Han, bu da uyarı. Sakın, aman ha, kendine gel. Hesti, varlık. Virt, dua, zikir. Yeksan, aynı, tek düze. Evet. Şimdi metnimize gelelim. Evet. Ben metnimizi önce bir okuyayım şiiri. iki yüz elli beş numaralı gazel. Gazeli şumare-i duvistu pencahu penc. Yusufi gum geçte baz ayet be Kenan gam mehor. Kulbe-i ehsan şeved ruzi gülistan gam mehor. Ey dili gam dide halet bih şeved dil bed mekon. Vin seri şuride baz ayet be saman gam mehor. Ger behar ömr başad baz ber tahti çemen, çetri gül der ser keşi ey murg huşhan gam mehor. Dovri gerdun ger du ruzi ber muradi ma nereft, daima yeksan nebaşad hali dovran gam mehor. Han meşov numid çun vakıf ne i ez sırrı gayb, başeden der perde bazihay pinhan gam mehor.
Ey dil er seyl fena bünyad hesti berkenet, çun tura nuh est keştiban zi tufan gam mehur. Der biyaban ger be şevqi Kabe khahi zed kadem, serzeniş ha ger koned khari muğilan gam mehur. Gerçi menzil bes xeternak est و مقصد bes بعید, hiç rahi nist kan ra nist payan gam mehur. Hali ma der firqati canan و ibram raqib, cümle midaned خدای حال گردان غم مخور. Hafiza der kunc faqr و خلوت şebhay tar, ta buved virdet dua ve ders Kur'an gam mehur. Evet arkadaşlar, şiirimizi okuduk. Şimdi açıklamalarımıza bakalım. Evet, Türkçesini verirken biraz tabii e, Abdülbaki Gölpınarlı'nın da tercümesinden faydalandık. Ama ben kendime göre de bazı e, değişiklikler yaptım, anlamını bozmayacak şekilde. Okuyalım. Yusufi gum geçte. Kaybolmuş Yusuf, baz ayet geri döner ve Kenan, Kenan'a yani Filistin diyarına, anavatanına gammehor, üzülme. Kaybolmuş Yusuf, Kenan eline yine gelir. Kulbe-i ehzan, hüzünler kulübesi, yani senin bu yaralı gönlün, şevet olur, ruzi bir gün gülistan, gül bahçesi olur. Hüzünler kulübesi yani külbe-i ahzan, senin bu yaralı gönlün bir gün gül bahçesi olur. Gam mehur, üzülme, gam yeme, kederlenme. Ey dil, ey gönül, nasıl gönül? Ey dili gam dide. Şurası, hemen işaretleyeyim. Ey dili gam dide, ey gam görmüş, gam çekmiş gönül, ey gamlı gönül. Halet, halin, durumun, bih şevet, iyi olur, iyileşir, düzene girer. Dil betmekon, gönlünü kötü etme, gönlünü hoş tut.
Vin seri şuride bu perişan baş ve in demektir bu. Şuradaki vin ve indir. Elif düşmüş, birleşmiş. Bu perişan baş bazı ayet geri döner ve saman düzene geri döner, yani düzene girer. Yine bir hale yola girer. Gammehor, üzülme. Ger eğer behar-ı ömr başet, ömrün baharı olursa, yani ömrün baharı devam ederse ya da ömür vefa ederse, ölmezsek, bu güzel günler devam ederse ya da ileride güzel günler yeniden karşımıza çıkarsa, bazı yine bertaht-i çemen, çimen tahtında, çimen tahtının üzerinde, çetri gul, gül şemsiyesini derser keşi, başına çekersin. Ey murgi huşhan, ey güzel sözlü, hoş avazlı kuş, ey bülbül, ey güzel nameli bülbül, gam mehur, üzülme. Dovri gerdun, feleğin çarkı, felek, gerduruzi eğer iki günlüğüne bile olsa, ber muradima, bizim muradımız üzere, muradımızca, nereft, gitmediyse yani dönmediyse, daima, daima sürekli, yeksan ne başet, bir değildir, bir olmaz, aynı olmaz, tek düze olmaz. Hali doğran, e, devranın hali, feleğin çarkı, yani devran burada, evet devran diye tercüme ettik. Devran hep bir türlü olmaz, hep aynı kalmaz. Gam mehur, üzülme, gam yeme. Han, aman ha, sakın, kendine gel. Meşov numid, ümitsiz olma. Çun, çünkü vakıf ne iyi, vakıf değilsin, vakıf nisti yani günümüzdeki söyleyişiyle. Neyden vakıf değilsin? Es-sırrı gayb, gaybın sırrından vakıf değilsin, gaybın sırlarını bilmezsin. Başet vardır, ender perde, perdede, perde gerisinde, gayb perdesinin arkasında, bazihayı pinhan, gizli oyunlar, Gizli oyunlar vardır. Başeten der perde bazihayı pinhan, gizli oyunlar vardır. Gam mehur, üzülme. Ey dil, ey gönül, er, eğer, bakın er, ger, eger bunlar bu şekillerde gelebilir. Seyli fena, fena seli, yokluk seli, bünyadi hesti, hesti burada varlık anlamında, varlık temelini, varlık esasını, varlık yapısını berkenet, söküp atarsa, kökünden yıkıp götürürse, çun madem ki tura senin keştiban, senin kaptanın, tura keştiban, Nuh est, Nuh'tur, madem ki senin kaptanın Nuh'tur, zitufan, tufandan, ez tufan demektir bu da, gammahur, korkma, gam yeme, endişelenme. Derbiyaban, çölde, ger, eğer, beşovki Kabe, Kabe şevkiyle, Kabe'ye varmak arzusuyla, iştiyakiyle, hahizet kadem, yürüyeceksen, yol alacaksan, kademzeden, ama hahi burada kadem ayrılmış. Kadem normalde hahiden önce gelmeliydi ama şiirde böyle oluyor. Yürüyeceksen, serzenişha, sitemler, zulümler, eziyetler, ger eğer ederse, eğer sitemler ederse, zulümler ederse, sıkıntılar verirse, kim? Hari muğilan, muğilan dikeni, yani deve dikenleri eğer sıkıntı verirse, eziyetler etse de, gammehor, aldırma, üzülme. Gerçi menzil, her ne kadar menzil, yani konağımız, içinde bulunduğumuz, şu konakladığımız yer, bes haternakest, çok tehlikeli, oldukça tehlikeli ve maksat ve varılacak yer, maksat, hedef, bes beid, oldukça uzak, çok uzak ise de, hiç rahi nist, hiçbir yol yoktur. Kanra, ki anra, ki onun payan, onun sonu olmasın. Yani sonu olmayan hiçbir yol yoktur. Gammehur, üzülme, dert etme, kederlenme. Bütün yolların bir sonu vardır.
Halima bizim halimizi der firkati canan sevgilinin ayrılığında, sevgiliden ayrı kaldığımız şu zamanda ve İbrahim Rakib ve rakibin vermiş olduğu sıkıntılardaki şu halimizi cümle hepsini tamamen midanet biliyor. Hudaya hal gerdan, her şeyi çekip çeviren, değiştiren, her şeyi bir insanı bir halden hale sokan Allah, Tanrı, hepsini biliyor, tamamıyla bilir. Cümle midanet. Gam mehur, üzülme, gam yeme. Hafıza, ey hafız, der kunci fakr, fakirlik köşesinde, yoksulluk bucağında ve şebhayı tar, halveti şebhayı tar ve karanlık gecelerin halvetinde, yalnızlığında, ta buvet virdet, senin virdin, yani ağzında böyle sürekli tekrarladığın zikrin, virdin dua ve ders Kur'an olduğu sürece, tabuvet olduğu sürece oldukça gammehur, üzülme. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Huda hafız ve ümmidi didar.